Bugün 23 Kasım 2022. Dün gece pek çoğumuz saat 4 civarında, 4'ü 20 geçe sarsıntıyla uyandı. Özellikle Düzce çevresinde olanlara ve deprem merkezine çok yakın olan kişilere geçmiş olsun diyorum. İstanbul'da da hissedildi. Doğrusunu isterseniz ben yorgunluktan gece uyandım ama rüya mı görüyorum yoksa gerçekten mi deprem oluyor çok anlamamıştım. Uyumaya devam ettim, <laughs> ne yalan söyleyeyim. Herhalde bu da işte yani yorgunlukla ilişkili bir şey olsa gerek. Umarım herkes iyidir. Bazı yaralılar olduğunu biliyorum. Tabii depreme her zaman hazırlıklı olmak lazım. Bu gerçekten çok önemli. Hazırlık derken tabii en baştan itibaren herkesin bütün işte hani bina güvenliğinden tut da bir deprem anında alması gereken her şeyi yanında hazırladığı çantasına kadar her şeye dikkat etmesine gerekiyor. Hani hep söylüyoruz ya işte uzun yaşam, sağlıklı yaşam, ama bunları yaparken bizim de elbette diğer ölüm nedenlerinden de korunmamız gerekiyor. İşte neden deprem önemli? İşte trafik kazalarını önlemek lazım. Depremde can kayıplarını önlemek lazım. Şimdi yavaş yavaş bakalım gelenler gidenler var mı? Hep beraber bir görelim. Evet, Tankut günaydın, Pınar günaydın. Her zaman destek veren arkadaşlarım direkt burada. Herkese geçmiş olsun. Bilmiyorum siz hissettiniz mi gece? Şebnem günaydın, Adanalı günaydın, Selma günaydın herkese. Evet, yavaş yavaş herkes zaten gelmeye başladı. Harikasınız. Şimdi biliyorsunuz her hafta böyle bir canlı yayın yapıyorum. Saat 9.30'da çarşambaları. Buradan hem selamlaşıyoruz hem birbirimizden haberimiz oluyor. Ama bir yandan da o haftanın önemli 5 sağlık haberini size getirmeye çalışıyorum. Benim dikkatimi çekenler bunlar. Arzu ederseniz siz de böyle dikkat çeken haberler varsa sizin açınızdan da bana gönderin. Onun üzerinde yorum yapalım. Zaten benim mail adresimi biliyorsunuz. smaksoy@gmail.com Samsun, Manisa, sonra aksoy@gmail.com adresi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Oradan ilginizi çeken haberleri atabilirsiniz. Bu arada şekeri bırakma ile ilgili videolar da geldi. Onu da söyleyeyim. Herkese çok teşekkürler. Yavaş yavaş herkesten de işte şekeri bıraktım, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum gibi öneriler de gelmeye başladı. Harika, hep beraber sağlıklı yaşama doğru ilerliyoruz demektir. Şimdi isterseniz günaydınları da aldıktan sonra hemen bakalım ilk habere. İlk haber kalp hastalıkları ile ilgili ve egzersizle ilgili. Acaba hangi saatte egzersiz yapmak kalp hastalıkları için daha iyidir diye bir çalışma yapılmış.
Şimdi bu da ortalama 60 yaş olan bir gruba yapılmış. 42 ile 78 yaş arasında bulunan kişiler almışlar ve bunlar 6 yıl boyunca takip edilmişler. Bu arada takip edilen kişi sayısı da 86 bin, yani hiç de az değil gerçekten. Ve özetle şuna bakmışlar. Acaba bu 86 bin kişi hangi saatlerde egzersiz yaparsa kalp damar hastalıkları açısından risklerini azaltıyor ve ne kadar azaltıyor diye bakmışlar. Ve görülen o ki iki tane önemli şey var. Bunlardan bir tanesi, hani kalp hastalığı dediğimiz zaman neyi kastediyoruz onu söyleyelim. <coughs> Bunlardan birincisi kalp damar tıkanıklığı ve bunun sonucunda da kalp krizleri ve beyne pıhtı atma ya da beyin damarının tıkanması sonucunda felç geçirme hadisesi. Ve görülmüş ki bakın sabah 8 ile 11 saatleri arasında egzersiz yaptığınız zaman kalp damar hastalıkları için daha uygun görünüyor. Şimdi bunun üzerine belki konuşabiliriz ama haberimiz bu. Arzu edenler üzerinden konuşabiliriz. Çünkü hani biyolojik saatte bazı çalışmalarda saat 4 ile 6 arasının daha güvenli olabileceğini gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz kalp krizleri genellikle sabah saatlerinde oluyor. Zaten hani kortizolün yükselmiş olduğu, kalp hızının ve basıncının yüksek olduğu saatlerde acaba egzersiz yapmak doğru mu? Veriler bunu gösteriyor. Üzerinde tartışabiliriz. Gelelim isterseniz hemen ikinci çalışmamıza. O da şöyle, özellikle kadınları ilgilendiriyor. Tek bir kan testiyle meme kanserini erkenden tanımak mümkün olabilir mi? Araştırıcılar buna bakmışlar. Bu çok önemli bence. Çünkü mamografi biliyorsunuz kadınların çok da hoşlanmadığı bir tanı metodu. Ama mamografiyle de erken kanseri yakalamak mümkün. Şimdi Leiden Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma bu ve Leiden Üniversitesi'nde bakmışlar. Gerçekten de kanda meme kanseri gelişmeden önce 2 yıl öncesinde değişen bir protein var ve demişler ki biz bu proteini acaba erkenden yakalayabilir miyiz? Onun üzerine bir çalışma yapmışlar ve şu anda çalışmanın sonuçları yavaş yavaş gelmeye başlamış ama umut verici olduğunu söylüyor yazarlar. Hangi açıdan önemli? Gerçekten şimdi biliyorsunuz meme kanseri her 8 kadının bir tanesinde görülebiliyor. Hatta ben size mesela bir rakam vereceğim. Burada meme kanserinin ne kadar sık olduğunu hep beraber göreceğiz. Bakın 2020 yılında meme kanseri konulan, tanısı konulan kadın sayısı 2.3 milyonmuş dünyada. 2040 yılında bu rakamın, bu sayının 3 milyon olacağı öngörülüyor. Şimdi Meme kanserini erken tanımak için mamografinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bunu söyledik zaten ama biraz zahmetli olduğu için kadınlar mamografiden biraz kaçıyorlar. O yüzden de aslında erken tanıyabileceğimiz meme kanserlerini biraz atlayabiliyoruz. Bu yüzden de böyle bir hakikaten bir kan testiyle erken yakalayabiliyorsak bence de muhteşem olur. Umarım bir an önce onun sonuçları da gelir ve hep beraber hakikaten bunu yakalayabiliriz. Belki bu prostat kanseri için da olacak, işte kolon kanseri için vesaire. Sadece bir kandan böyle bir şeyin olması çok güzel olur. Bu arada böyle bir çalışma yapan kişi vardı. Hatırlayacaksınız belki, pek çok kişi biliyordur. Elizabeth Holmes. O da demişti ki o ama böyle tamamen bir hani dolandırıcılık hikayesi. Bir damla kandan ben işte bir sürü hastalığın tanısını koyabilirim demişti. Sonrasında nasıl bir dolandırıcılık olduğu ortaya çıktı. Onun da bu arada mahkemesi bildiğim kadarıyla bitti ve hapis cezası aldı. Amerika'da kendi kendine milyarder olan ilk kadın olarak, ya ilk kadın demeyeyim de yani birkaç kadından bir tanesi olarak görülüyordu. Hatta Time'a kapak olmuştu ama Elizabeth Holmes da cezasını aldı açıkçası. Şimdi gelelim üçüncü çalışmamıza bu hafta dikkat çeken. O da yine meme kanseri ile ilgili arkadaşlar. Meme kanserini evet erken tanımak önemli ama daha hiç hani o erken evreye bile gitmesek nasıl olur, önleyebilir miyiz? Yani meme kanserinin erken evresini bile önleyelim. Nasıl olabilir derseniz burada da hemen devreye ne giriyor biliyor musunuz? Gene egzersiz giriyor. Yani şu egzersiz gerçekten gelecek yıllarda çok daha fazla üzerinde konuşacağız gibi görünüyor. Çünkü hakikaten baktığınız zaman arkadaşlar egzersizin bizim vücudumuzda yaptığı etkiler daha sağlıklı yaşam sağlıyor. Yani düşünsenize, yaptığınız egzersiz kalp damarı hastalıklarından koruyor, kanserden koruyor, bir sürü romatolojik hastalıklardan koruyabiliyor, şekerden koruyor vesaire vesaire. Yani gittikçe daha pasif olmaya başladık. Yani işte bilgisayarların, tabletlerin, telefonların vesaire iyice artmasıyla beraber hakikaten çok fiziksel aktiviteden düşük bir hayata doğru yol alıyoruz ama gelecek yıllarda bunu daha da sık göreceğiz bence. Fiziksel aktivite bizi koruyor. Pek çok hastalıktan koruyor. Bu arada isterseniz şöyle hazır hem onu söylemedik tabii. Sonucunu da söyleyeyim. Ondan sonra sizin yazdıklarınıza bir göz atmak istiyorum. Her gün 15 dakika orta veya yüksek dereceli egzersizin meme kanserinden ölüm riskini %60 azalttığını göstermiş bu çalışma. Bakın tekrar okuyorum çünkü bence çok önemli.
Her gün 15 dakika orta veya yüksek dereceli egzersiz meme kanserinde ölüm riskini %60 azaltıyor. Buna çok benzer bir çalışma daha dikkatimi çekmişti. Koymadım aynı diye nasıl olsa. Metastatik kanserlerde de ölümü azaltıyor egzersiz. Yani bir yerde kanser olursa başka bir yere sıçrama riskini de egzersiz azaltıyormuş. O yüzden buna lütfen çok dikkat edin. Her gün 15 dakika orta veya yüksek şiddetli egzersiz yapalım. Ve hakikaten daha sağlıklı olalım. Şimdi efendim gelelim sizden gelen neler var neler yok bir onlara bakalım. Herkesin günaydınını aldık bu arada. Bakıyorum. 23 yaşındayım diyor diye 48 kiloyum, kilo alamıyor herhalde. Evet, bazen kilo almakta gerçekten bir problem olabiliyor. Yani burada yapabileceğiniz şey tabii ki biraz karbonhidratı arttırmak olabilir. Benim önereceğim burada bu olur. Avustralya'ya günaydın tabii ki. Melbourne'e günaydın. Çok severim. Melbourne'a geldim daha önce. Balayımı Sydney ve Melbourne'da yapmıştım. Çünkü eşim Avustralya doğumlu olduğu için ailesi orada yaşıyordu. Kıbrıs doğumlu da orada büyümüş. Dolayısıyla Avustralya'yı da hakikaten severim. Keşke daha sık gelebilsek ama maşallah bu bilet fiyatlarıyla bir kişinin herhalde 25 bin oldu şu anda bilet fiyatı. Ekonomide yani business'ta değil bu arada. Dolayısıyla biraz zor bu ara gelip gitmek. Başka neler var? Efendim bakıyorum. Azerbaycan'a Sevinç günaydın. Her zaman olduğu gibi Sevinç yanımızda, Ruslana yanımızda. Peki zayıflamak için hangi saatlerde yürümek daha faydalı? Bununla ilgili de bir çalışmadan bahsetmiştim daha önce Instagram paylaşımımda. Orada da özellikle kadınlarda öğleden sonra yapılan egzersizlerin yağ kitlesini eritmede, sabah yapılan egzersizin de kas kitlesini arttırmada daha etkili olduğunu gösteriyordu. Şurada bir kaydı. Limon sarımsak kürü damarları açar mı, yararlı mı? İkizlerin kent dünyası. Şöyle söyleyeyim, damarlar tıkandıktan sonra siz ne yaparsanız yapın damarları pek açma şansınız yok. Ama yeni damarları oluşturabilirsiniz. Bunun için de en iyi yol, doğrusunu isterseniz sarımsak limon değil, gene egzersiz, gene yürüyüşten geçiyor. Ona çok dikkat edin lütfen. Tabii ki sarımsaktı, limondu, sirkeydi vesaire. Bunlar sağlıklı probiyotik yiyecekler var içinde. Sağlıklı yiyecekler. Dolayısıyla tüketin tabii ki. Tüketmede hiçbir sakınca yok ama beklentinizi yüksek tutmayın lütfen. Ara ara böyle şeyler atlıyor. O yüzden geriye doğru gidiyorum. Merveciğim çok teşekkür ediyorum.
Bu arada genç doktorlara örnek olursunuz demiş. İnşallah iyi bir örnek olabilirim. En büyük temennim o. Bu arada birçok mesaj geliyor bana. Hocam işte sizle beraber tıbba böyle bir ilgi duydum. Şimdi tıp fakültesini kazandım falan diye. Ben de çok mutlu oluyorum. Hepsine başarı diliyorum gerçekten. Benim kat be kat fersahım yukarısında olacaklar hepsi, eminim. Selma Hanım diyor ki sabah akşam 20'şer dakika yürüyorum. İşe gelip giderken yeterli mi? Şöyle, o şeyde yürüme sırasındaki kalp hızınız önemli açıkçası. Kalp hızı, hani biraz önce söyledim ya, yüksek ve orta dereceli egzersiz olması gerekiyor. Bunu nasıl ayarlıyorsunuz? Matematiksel bir hesabı var. 220'den yaşınızı çıkardığınız zaman bu sizin kalbinizin atması gereken maksimum hızını veriyor. Yani diyelim ki ben 50 yaşındayım. 220'den 50'yi çıkardım. Kaç kaldı? 170 kaldı. Benim kalbimin egzersiz sırasında atması gereken maksimum hızı 170. Bunun %70'i ila %80'i civarında olması lazım. Dolayısıyla işte 0.7 veya 0.8 ile çarptığınız zaman 170'i kabaca benim egzersiz için kalbimin hangi hızla çarpması gerektiğini anlıyorum. Mesela siz de diyelim ki 40 yaşındasınız. 40 yaşınızda olduğunuza göre sizin maksimum kalp hızınız kaç olacak? 220 eksi 40 eşittir 180. Bunu 0.8 ile çarpın. Bu sizin mesela 0.7 ve 0.8 ile çarptığınız zaman o aralıkta tutmanız gerekiyor yürüyüş sırasında kalp hızınızı. Aksi takdirde öyle çok fazla hani yürüyorsunuz ama çok bir etkisi olmuyor doğrusunu isterseniz sağlıklı yaşam açısından. Ona dikkat etmenizde fayda var. Burak diyor ki Şırnak'tan yazıyorum. Covid ve Covid aşılarının kalbe zararı var mı? Şöyle yani Covid aşılarının genç erkeklerde kalp kası iltihabı yaptığı yönünde ama tabii ki hepsinde değil. Çok düşük miktar, 100 binde 56 gibi bir rakamdı zannediyorum. Şu an ezbere bir şey söyleyemem ama çok düşük olduğunu söyleyelim. Böyle bir risk var ama Covid olursanız o risk çok daha fazla, 10 kat daha fazla. Dolayısıyla aşı olmakta yarar olduğunu söylemiştik zaten. O yüzden ben de biliyorsunuz 5 aşım var benim de. Hatta 6 mı hatırlamıyorum. <laughs> Yani bir ara biz biliyorsunuz böyle sürekli aşı oluyorduk ya. Bazen bana soruyorlar, hocam sürekli aşı oluyorsunuz, niye böyle yapıyorsunuz falan. Yani korunmak için. Bir de tabii başlangıçta Sinovac vardı ve biz yüksek riskli grupta olduğumuz için haliyle o şeyde hani daha fazla aşı olmamız gerekti. Şimdi devam edelim isterseniz. 15 dakikayı yakalamışız bile yayında. Özellikle şimdi kilo kontrolünde biraz önce bir arkadaşımız bahsetmişti bize, hani ben kilo alamıyorum diye, ama kilo alamayanların sayısı doğrusunu isterseniz daha az. Kilo vermek isteyenler çok daha fazla. Geçenlerde bir çalışma vardı. Obezite oranlarından bahsediyordu. Yani neredeyse her 3 kişiden biri obez durumda şu anda ve Avrupa'da obezite oranı en yüksek ülke biz olmuşuz arkadaşlar.
Yani gözünüzü seveyim biraz dikkat edin. Yemeği kısmak lazım. Tabii ki bunun birçok nedeni var. Fiziksel aktivitenin düşük olması ama onun ötesinde fast foodların, ultra işlenmiş yiyeceklerin çok fazla olması, dolayısıyla çok fazla şeker tüketmemiz, tuz tüketmemiz, bunların hepsi obeziteye zemin hazırlıyor. O yüzden buna lütfen dikkat edelim. Ama obeziteden korunmak için veya obeziteden kurtulmak için nasıl yemem gerekiyor derseniz burada arttırmanız gereken bir şey olduğunu gösteriyor bu çalışma. O da diyor ki bunlar kahvaltıya bakmışlar. Demişler ki protein içeriği yüksek kahvaltı yapan kişilerde aşırı yemek ve obezite önleniyor. Bu aslında bildiğimiz bir şey. Çok değişik bir şey değil. Hatırlayın, ben de özellikle kilo verme ile ilgili yaptığım videolarda, önerilerde mutlaka bu var. Protein alımını arttırın. Neden? Çünkü protein aldığınız zaman tokluk hissiniz daha fazla oluyor. Bu nedenle de yemek yemiyorsunuz ve obeziteyi de önlemiş oluyorsunuz. Tabii ki açlıkla mücadele etmek çok kolay değil. Yani acıktığın zaman hemen gideyim bir şeyler alayım diyorsun ve işin kötüsü o acıkma hissi sana hep enerjisi yüksek olan yiyecekleri tercih etmene neden oluyor. Yani gidiyorsun mesela tatlı yiyorsun. Mesela acıktım diyorsun, gidiyorsun çikolata yiyorsun. Acıktım diyorsun, gidiyorsun poğaça yiyorsun. Yani karbohidratları tüketmeye başlıyorsun. Bu tabii büyük hata. Neden? Çünkü şey yaptığınız zaman hani o doyma amacıyla yüksek kalorili bir şeyler yediğiniz, içtiğiniz zaman bu sefer size o kilo olarak geri dönüyor. Bu yüzden buna dikkat edin diyorum. Obeziteden korunmak istiyorsanız, aşırı yemek yemekten önlemek istiyorsanız mutlaka proteinden yüksek beslenin diyorum. Smoothie yapan insanlar var. Meyve ve sebze liflerine zarar geliyor mu? Yani çok bir miktar tabii ki az şey yapıyordur, yani zarar veriyordur ama esas olarak bence orada problem, doğrusunu isterseniz hani meyveyi tek yediğin zaman daha az yersin de smoothie yaptığın zaman veya işte meyve suyu içtiğin zaman falan normalde yiyeceğinden daha fazla tüketiyorsun. O konuda bence ona dikkat etmek lazım açıkçası. Ve son olarak bu hafta dikkatimizi çeken çalışma gene uzun yaşamla ilgili. Uzun yaşamla ilgili yapılmış bu çalışmada 13.000 kişi takip edilmiş. Bu sağlık ve emeklilik çalışması olarak tanımlanıyor. 8 yıl boyunca bu 13.000 kişi takip edilmiş ve sonra da işte kaçında hastalık olduğu, kaçı yaşamaya devam ediyor ona bakmışlar. Boston Üniversitesi'nde. Ve bakın ne görülmüş biliyor musunuz? Çok önemli konulardan bir tanesi bu. Şöyle söyleyeyim. Hayatta güçlü bağ olan kişilerde yaşam şansı daha yüksekmiş. Ve bu kadınlarda daha belirginmiş.
Hayata devam etmek için, yaşama devam etmek için kendine bir amaç edinen kadınlarda ölüm %34, erkeklerde ise %20 civarında daha düşük bulunmuş arkadaşlar. Şimdi hayata devam etmek için kendine yapabileceğin bağlar neler, kendini bağlayabileceğin amaçlar neler derseniz, bu yani sabah uyandığınızda esasında ben ne için uyandım? Bugün ne yapacağım? Bugün benim amacım ne olmalı sorusunu soruyorsanız işte o hayata bağlanma aslına bakarsanız. Bu çok önemli. Uzun yaşam ve sağlıklı yaşamla ilgili yapılan birçok çalışma doğrusunu isterseniz bunun altını çiziyor. Yani sen hayatta kendine bağlanacak bir şey bulursan o zaman yaşamaya devam ediyorsun. Yani yaşam isteği devam ediyor. Çünkü biz bunu mesela bakın hastalarda da çok sık görürüz, biliyor musunuz? Yani hasta olduğu zaman yaşama arzusunu kaybetmiş bir hastayı kurtarmak inanın çok daha zor oluyor. Ama yaşama arzusunu kaybetmemiş bir hasta, hayata tutunan bir hasta gerçekten hem komplikasyon daha az çıkıyor, hastaneden daha çabuk taburcu oluyor, hayatına daha çabuk dönüyor. Bu mesela Japonya'da yapılmış bir çalışma vardı, böyle dikkatimi çekmişti. Orada mesela İnsanlar hep böyle torunumun torununu göreyim amacını yaşıyor ve aileme yardım edeyim, torunuma ben bakayım diyor mesela. Hani bu insanın işte hayata devam etme nedenlerinden bir tanesi ve ölüm riskini azaltıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu aynı zamanda başka şeyler de olabilir. Mesela bir sivil toplum örgütünde çalışıyor olabilirsiniz. Sokak hayvanlarına yardım etmek için ben bugün çıkıyorum. Ben hayatımdaki hedeflerden bir tanesi bu. Sokak hayvanlarını kurtaracağım veya ben köy çocuklarını okutma derneğine gidiyorum ve burada çalışıyorum diyebilmen lazım. Veya yaşlılara yardım edeceğim. Ve bunu özellikle de beklenti olmadan yaptığın zaman, yani ben oraya gideyim de işte bir erkek arkadaş, kız arkadaş yapayım kendime veya iş çevresinde kullanabilirim ben bu tanıdıklarımı falan diye yapmazsan eğer onun sana getirisi çok yüksek oluyor. Sağlıklı oluyorsun, daha uzun yaşıyorsun açıkçası. Veya bunu bir hobiyle yapabilirsin. Hani çok böyle sosyal ilişkilerden hoşlanmıyor olabilirsin. İnsanlarla sürekli beraber olmak hoşuna gitmiyor olabilir ki bence bunu değiştirmekte fayda var. Çünkü önemli o. Sosyalleşmek çok önemli. Ama kendine bir hobi edinebilirsin. Ve ben bugün kalktığım zaman işte ya hiç yaşım ne olursa olsun. Çünkü bu yaştan da bağımsız çıkmış bu arada sonuç. Yaşım ne olursa olsun ben kardeşim ya karar verdim. Bugün gitar, bugün değil de yani artık ben gitar öğreneceğim. Sonra gitarı öğrendikten sonra biraz çaldıktan sonra işte şunu çalacağım, bunu çalacağım. Yani kendine bir hedef belirlersen arkadaşlar uzun yaşama şansını yakalıyormuşsunuz. O yüzden ona dikkat edelim. Ve tabii ki şöyle bir şey de var gerçekten. Hani bu tür hedefleri olan insanlar daha da sağlıklı yaşıyor. Hani hem direkt olarak etkisi var. Beyindeki salgıladığı bazı biyokimyasal maddeler gerçekten o kişilerin daha uzun yaşamasını sağlıyor. Ama öte yandan da bu tür düşünce yapısında olan kişilerin daha sağlıklı yaşadığını görüyorsun. Mesela sigarayı bırakıyor bu insanlar. Hani sigarayı nasıl bırakacağım diye düşünüyorsunuz ya, işte sigarayı bırakmanın yollarından bir tanesi de bu. Veya bu insanlar daha fazla egzersiz yapıyor, daha fazla fiziksel aktivite yapıyor. Dedim ya mesela sokak hayvanlarına yardımcı olacağım diyen kişinin illaki hayatının bir parçasında dışarı çıkıp bu sokak hayvanlarına temas etme, <laughs> belki peşinden koşma gibi şeyler olacak. Aktivite olacak, yani fiziksel aktivitesini yükseltecek. Dolayısıyla bu insanların daha fiziksel aktivitesinde de yüksek olduğunu görüyoruz. Evet, böylece bu haftanın da canlı yayının sonuna geldik. Kilodan evet çok bahsedenler var. Özellikle bu kiloyla ilgili biliyorsunuz çok videom var. Siz de onları izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi özellikle dikkatinizi çeken konu olabilir. Üzerinde konuşmak istediğiniz konu olabilir. Onları benimle paylaşın. Üzerinde konuşalım. Hemen son bir soru geldi galiba. Ankilozan spondilit hastası mı, otoimmün hastalıkların ileriye dönük kalp damar hastalığı herhangi bir olumsuz etkileri var mı? Şöyle, atar damar değil de bazı otoimmün hastalıklarda özellikle toplar damarda pıhtı riski artıyor. Ona dikkat etmenizde fayda var. Yani gene hareketli olmak, sağlıklı kiloda kalmak. Sizin için sağlıklı kilo herkes için değişebilir bu arada, onu da söyleyelim. Ona da dikkat edin. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum bugün benimle olduğunuz için. Gelecek hafta yine çarşamba inşallah aksi bir durum olmadığı takdirde beraber olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.